Panik atak son yıllarda çok önemli bir sorun haline gelmeye başladı. Biliyorsunuz artık çevremizde panik atak yaşayan, anksiyete yaşayan çok fazla hastamız var, çok fazla insan var. Aslında biz buna asrın hastalığı diyoruz. İnsanlar kaygı ve endişe içerisinde yaşıyorlar. Her an başlarına kötü bir şey olacakmış hissiyle yaşıyorlar. Elbette bu çok sıkıntılı, zor bir yaşam biçimi. Peki panik atağın tedavisinde ne kullanılabilir? Panik atak tedavisinde biz hipnoz tedavisini kullanıyoruz. Hipnoz bildiğiniz gibi son derece güvenilir, sağlıklı, yan etkisi olmayan bir yöntem. Panik atakta hipnoz kullandığımızda panik atak tamamen tedavi edilebiliyor. Panik atak tedavisinde hipnoz kullanımı son yıllarda yaygınlaşmaya başladı. Biz de kliniğimizde panik atağı hipnozla birlikte çok etkin bir şekilde tedavi ediyoruz ve bir daha panik atak hiç yaşanmıyor.